Fikret Bila'nın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, ÖZGÜR ÖZEL-ESAD görüşmesinin önemi. CHP lideri Özgür Özel'in Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'la görüşme isteğine Şam'dan olumlu yanıt geldi. Özel, yakında Şam'a giderek Esad'la görüşecek. İktidarın 13 yıl önce yapması gerekeni bugün CHP yapıyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Suriye İç Savaşı'nın başladığı 2011 yılında, katil Esed, diyerek Şam'la ilişkiyi kesmesi sonrasında yürüttüğü yanlış politika Türkiye'nin çok ağır sorunlarla karşılaşmasına neden oldu. Bu nedenle Özel Esad zirvesi önemli. Bu zirve Türkiye-Suriye ilişkilerinin düzelmesi için bir yol açabilir. İktidar için, yürüttüğü yanlış Suriye ve sığınmacı politikasından dönmesi için bir olanak yaratabilir. Tabii iktidar Suriye politikasında yanlış yaptığını kabul ederse. Esad'ı devirip yerini İslamcı bir yönetim kurulması için çaba gösteren iktidar Türkiye beka açısından risk yaratan sorunlara yol açtı. Milyonlarca Suriyeliyi Türkiye'ye sokarak demografik bir sorun yarattı. Bu yanlış politikanın yarattığı bir diğer beka sorunu Suriye'nin kuzeyinde oluşturulan PKK-PYD devletçiği oldu. İktidar, ABD'nin Büyük Ortadoğu Projesi'nin, BOP, bir parçası olarak Türkiye'nin ulusal birliği ve toprak bütünlüğü açısından da gelecekte sorunlar doğuracak bir ortam yarattı. İktidar, Özel'in Esad'la temasının Türkiye için önemli bir fırsat olduğunu anlamalı. Özel'in açacağı yoldan ilerleyerek yanlıştan dönmeli. İktidarın görmediği veya görmek istemediği BOP'un neyi amaçladığı ve ne tür bir projeyi uygulamaya koyduğunu Doktor Naim Babüroğlu'nun uyarılarından anımsayalım. ABD'nin Orta Doğu'ya vermek istediği yeni şekli, ABD'li Profesör Noam Chomsky, 1983'te yayımlanan Kader Üçgeni adlı kitabında kaleme alır. Kitapta, Kudüs Amerikan Girişimcilik Enstitüsü'nün raporuna yer verir. Bu raporda şu bilgiler vardı: Orta Doğu'da ulusalcılık ve ulusal kimlik yok edilmeli, bunun için de Orta Doğu Osmanlılaştırılmalıdır. Böylece bölgede Batı çıkarlarına karşı çıkacak ulusal güç ve direnç kalmayacak, sistemlerin çarkları rahatlıkla işleyecektir. ABD için en tehlikeli düşman ve tehdit, bağımsızlık tehdididir. Sonuçta Irak, Suriye ve Libya parçalandı. Türkiye'nin Irak ve Suriye sınırı terör üreten coğrafyaya dönüştü. Suriye'de PYD, PKK terör örgütü, PKK terör örgütünün 10 katından fazla bir güce ulaştı.
ABD'nin çok açık olan bu projesinde, Türkiye nerede yer aldı, sorusu anlamlı. ABD Merkezi İstihbarat Teşkilatı, CIA, Orta Doğu Direktörü Graham Fuller, 1990'da şunları söyler: Kemalizm bitti. Dünyadaki bütün liderler gibi o da sonsuza dek yaşayacak bir ürün veremedi. Oysa İncil ve Kur'an hala veriyor. Bu nedenle, kendisine entelektüel güven duyan Türkiye, İslam'ın günlük yaşamdaki yerini almasını yeniden düşünmelidir. Gelinen aşamada, Türkiye'deki kutuplaşmaya ve tartışmalara bakın. Atatürk'e ve Cumhuriyet'e karşı tepki gösteren bazı çevreler, CIA'nın, Graham Fuller'in tavsiyesine uymakta kararlı. Atatürk'ten uzaklaştıkça Pakistan'a yaklaşan bir Türkiye. Türkiye'den Atatürk'ü çıkarın, geriye Afganistan kalır. Yani CIA'nın, Fuller'in isteği yerine getirilmiş olur. CIA, Türkiye'nin geldiği aşamadan mutlu olmalı. Babüroğlu şöyle devam ediyor. 2015'te, Suudi Arabistan ve İsrail bir planda uzlaştılar. Bu planın birinci ayağında Türkiye, Suriye, Irak ve İran'da bir Kürt devletinin kurulması, ikinci ayağında ise İran'da rejim değişikliği yapılmasıydı. Bu planın Suriye ve Irak bölümü tamamlandı. Plana göre, sırada İran ve ardından Türkiye var. Bu hedefe hızla ilerlerken, PYD, PKK terör örgütü, bu kadar güce kısa sürede ulaşacağını hayal bile etmemişti. ABD, BOPU Türkiye'nin de katkılarıyla hayata geçirdi. İktidar, Suriye'de Müslüman kardeşlerin yolunda bir iktidar oluşturmak amacıyla kendi geleceğini tehlikeye açan bir politika izledi. Umalım ki Özel'in Esad'la yapacağı görüşme iktidarın bu tarihi hatadan dönmesine vesile olur. Fikret Bila'nın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.